Bir diğer özelliğimiz A tabanında B logaritmasını rasyonel bir ifadeye çevirirken, yani bu ifadeyi ters çevirirken bir bölü logaritma B tabanında A diye yazarım. Tabanla üst yer değiştirir. Mesela logaritma iki tabanında üçü bir bölü logaritma üç tabanında diye üç tabanında iki diye ifade ederiz. Ya da bir bölü logaritma beş tabanında dördü, bakın yukarıya çıkarmak istiyorsam altla üstü yer değiştirmem lazım. Logaritma dört tabanında beş diye yazarım. Bir diğer özelliğim A üzeri logaritma A tabanında x buradaki x'e eşit olur. Eğer şuradaki sayıyla logaritmanın tabanı aynıysa bunlar birbirini götürüyor. Geriye sadece x kalmış oluyor. Mesela yedi üzeri logaritma yedi tabanında beş. Bakın sayı da logaritmanın tabanı da aynı. O zaman bunlar birbirini götürdü. Cevabımız beş olmuş oldu. Bir diğer özelliğimiz de A üzeri logaritma C tabanında x ise bu A ile x'i yer değiştirdiğim zaman değişen hiçbir şey olmuyor. Yani A üzeri logaritma C tabanında x aynı zamanda x üzeri logaritma C tabanında A'ya eşit. Mesela üç üzeri logaritma iki tabanında beşte beş ile üçü yer değiştirdim. Bunu beş üzeri logaritma iki tabanında üç diye de yazabilirim. Değişen bir şey olmuyor. Logaritma A tabanında B, B tabanında C, C tabanında D, D tabanında E'nin çarpımı A tabanında E'ye eşit olur. Neden? Bakın bunların her birini onluk tabana çevirirseniz logaritma B bölü logaritma A çarpı logaritma C bölü logaritma B çarpı logaritma D bölü logaritma C çarpı logaritma E bölü logaritma D. Çaprazlama birbirini götürecek. Geriye ne kaldı? Yukarıda logaritma E var, aşağıda logaritma A var. O zaman bunu logaritma A tabanında E diye yazabiliyormuşum. Yapalım o zaman aşağıdakini. Logaritma bir bölü iki tabanında yedi, yedi tabanında üç, üç tabanında beş, beş tabanında dördün çarpımını soruyor. Her birini onluk tabana çevirirsem logaritma yedi bölü logaritma bir bölü iki çarpı logaritma üç bölü logaritma yedi çarpı logaritma on tabanında beş bölü logaritma on tabanında üç çarpı logaritma on tabanında dört bölü logaritma on tabanında beş diye yazarsam yine çaprazlama birbirini götürüyor. Geriye ne kaldı? Logaritma on tabanında dört yukarıda var. on tabanında bir bölü iki de aşağıda var. Yani bunu logaritma bir bölü iki tabanında dört diye yazarım. bir bölü iki ve dört her ikisi ikinin kuvveti olarak yazılabiliyor. Yani bunu logaritma iki üzeri eksi bir tabanında ikinin karesi diye yazarsam bakın üstleri birbirine böler başa getiririm. iki bölü eksi birden cevabı eksi iki bulmuş oluruz.
O zaman bu özelliklerle ilgili sorular çözelim bakalım. dört üzeri logaritma iki tabanında üç artı ikinin işlem, bu işlemin sonucunu istiyor. Şimdi şunu parçalayabilirim değil mi? Yani şuradaki toplam durumunu, yani üslü sayıyı parçalayacağım. dört üzeri logaritma iki tabanında üç çarpı dört üzeri iki diye yazarım. Üslü sayılarda çarpma yaparken tabanlar aynısı, üstler toplanır. Şimdi şurası tamam, burası on altı. Peki burada ne yapacağım? Şu dördü ikinin karesi diye yazabiliyor muyum? ikinin karesinin logaritma iki tabanında üçüncü kuvveti. Bu da tamam, sıkıntı yok. Peki şu iki aslında üçün başındaymış da buraya gelmemiş mi? Evet. Yani bunu iki üzeri logaritma iki tabanında üçün üstüne attım. üçün karesinden dokuz olmuş oldu mu? Evet. Bakın hem sayı hem de logaritmanın tabanı aynı. O zaman bunlar birbirini götürüyordu. Geriye ne kalmış oluyor? dokuz. Çarpı dördün karesi de neydi? on altı. dokuz çarpı on altıdan yüz kırk dört olmuş oldu. Bir diğer soru. üç üzeri logaritma iki tabanında x, beş üzeri logaritma dört tabanında üçe eşitmiş. Ne yapıyorduk bakın? Şu sayıyla logaritmanın üstündeki sayıyı yer değiştirdiğimde değişen hiçbir şey olmuyordu. Yani bunu üç üzeri logaritma dört tabanında beş diye yazabilirim. Karşıda da üç üzeri logaritma iki tabanında x vardı. E tekrar bakıyorum. Üslü sayılarda tabanlar aynıysa üstler birbirine eşit. Yani logaritma iki tabanında x eşittir logaritma dört tabanında beşe. Şu dört tabanında beşte dördü ikinin kuvveti olarak yazabiliyorum. Yani ikinin karesi diye yazarsam logaritma ikinin karesi tabanında beş üzeri bir. Bu bir bölü iki başa gelir. Bunu da logaritma e, hatta bir bölü ikiyi direkt bunun üstüne atayım. iki tabanında beş üzeri bir bölü iki olur. Karşıda da logaritma iki tabanında x oldu. Bakın tabanlar aynı. Logaritma iki, logaritma iki. O zaman x neymiş? beş üzeri bir bölü iki. Yani beş üzeri bir bölü iki de kök beş demek değil mi? Evet. Bir diğer soru. A üzeri logaritma beş tabanında üç artı üç üzeri logaritma beş tabanında elli dört ise A nedir diyor. Sayıyla logaritmanın üstündeki sayıyı yer değiştirebiliyor muydum? O zaman şuradaki A ile üçü yer değiştiririm. Bunu üç üzeri logaritma beş tabanında A diye yazarım. Burada da üç üzeri logaritma beş tabanında A var. Bir tane burada, bir tane de burada topladığımda iki tane üç üzeri logaritma beş tabanında A oldu. Bu da elli dörde eşitmiş. elli dördü ikiye bölersek yirmi yedi olmuş oldu. yirmi yediyi de üçün küpü diye yazarım. Tekrar üslü sayı bilgisi. Tabanlar aynıysa üstler birbirine eşittir. Yani logaritma beş tabanında A eşittir üç ise A'yı buradan bulalım. Logaritmadan kurtarın. beşin altına atın. A da buradan beşin küpü yüz yirmi beş yapmış oldu.
Bir diğer sorum. iki üzeri üç bölü logaritma üç tabanında iki. Şimdi şu paydadakini yukarıya çıkarırken nasıl çıkarıyordum? Buradaki sayılar hem yer değiştiriyordu değil mi? Yani bunu iki üzeri üç çarpı logaritma iki tabanında üç diye yazabiliyormuşuz. Tamam. Bu üçü de tekrar buradaki üçün üstüne getiririm. Yani iki üzeri logaritma iki tabanında üçün küpü oldu. Bakın hem sayının altı ve logaritmanın tabanı birbirine eşit olduğuna göre cevabımız nedir? Yukarıda kalan sayı üçün küpünden yirmi yedi olmuş oldu. Şimdi geldik logaritmalı denklemlere. Logaritmalı denklemlerde aslında az önceki sorular, soruların içinde de çözdük biraz. Eğer tabanlar aynıysa, logaritmanın tabanları arada eşitlik varsa üstler de birbirine eşittir diyoruz. Bir de üstlerin sıfırdan büyük olmasına dikkat ediyorum tabi. Mesela logaritma iki tabanında x artı iki eksi logaritma iki tabanında x eksi iki bire eşitmiş. Tabanlar aynı değil mi? Arada ne var? Çıkarma var. Çıkarma neye dönüşüyordu? Bölmeye. Yani bunu logaritma iki tabanında x artı iki bölü x eksi iki diye yazarım. Bu da bire eşitti. Peki biri karşıdaki logaritmanın tabanına çevirirsem bunu logaritma iki tabanında iki diye yazabiliyor muyum? Evet. Bakın şu anda her iki tarafında logaritma tabanı aynı. O zaman üstler neye eşit olacak? Birbirine. Yani x artı iki bölü x eksi iki eşittir ikiye. İçler dışlardan x artı iki eşittir iki x eksi dört ise bu x'i karşıya atarım. Bu eksi dördü buraya atarsam x'i de buradan altı bulmuş olurum. Bir diğer sorum logaritma iki tabanında dört çarpı iki üzeri x eksi bir eşittir iki x artı üç ise. Bakın iki yoldan da gidebilirsiniz. İster logaritmadan kurtarın, ikiyi bunun altına atın. İsterseniz de burası iki tabanında ya, burayı da iki tabanında yazarım. Nasıl yazarım? Logaritma iki tabanında iki üzeri iki x artı üç diye. Neden? Çünkü üst başa gelecek, yine aynısı kalmış olacak. O zaman burada da logaritma iki tabanında dört çarpı iki üzeri x eksi bir vardı. Şu anda ikisinin de tabanları aynı, üstler birbirine eşit. Yani dört çarpı iki üzeri x eksi bir eşittir iki üzeri iki x artı üçe. Düzenleyelim. dördü ikinin karesi diye yazdım. ikinin karesi çarpı iki üzeri x eksi bir. Üslü sayılarla çarpma yaparken üstler toplanır. O zaman bu iki üzeri x artı bir oldu. Eşittir iki üzeri iki x artı üçe. Üslü sayılarda tabanlar aynı, arada eşitlik varsa üstler de birbirine eşittir. X artı bir eşittir iki x artı üç ise bu x'i karşıya atarım. Bu üçü de buraya atarım. X de buradan eksi iki gelmiş olur. Bir de çevirebilirsem.
Bir diğer sorumuza geliyoruz. Logaritma on tabanında bir bölü x artı logaritma on tabanında x'in küpü eşittir eksi bir artı logaritma on tabanında x'e x nedir diyor. Toplama durumu çarpmaya dönüşüyordu. O zaman bunu logaritma on tabanında bir bölü x çarpı x küp diye yazabiliriz. Karşıdaki eksi biri de şu anda hepsi on tabanında olduğu için bunu da on tabanına çevirirsem logaritma on tabanında on üzeri eksi bir diye yazılır. Artı logaritma x. Burayı çarpın bakın. X küple bir bölü x'i çarparsam x'lerden biri gider. Logaritma x kare kalır. Eşittir. Burada yine toplama var. O zaman toplama çarpmaya dönüşüyordu. Yani şuradaki işlem logaritma on tabanında bir bölü on çarpı x olur. Yani bu da ne olmuş oldu? Logaritma on tabanında x bölü on. Şu anda bu iki işlem birbirine eşit. Tabanlar aynı olduğuna göre üstleri de birbirine eşittir. Yani x kare eşittir x bölü on. X de buradan ne gelir? Şu x'in biriyle bu gider. X'i de bir bölü on bulmuş oluruz. Bir diğer sorum. Logaritma on tabanında bir bölü x artı bir artı logaritma on tabanında bir bölü iki x eksi altı artı bir sıfıra eşitse. Bu denklemin çözüm kümesi. Şu anda bunlar onluk tabanda. Bu biri de on tabanına çevirirsem logaritma on tabanında on diye yazar mıyım? Evet. Arada toplama var. Toplama neye dönüşüyordu? Çarpmaya. O zaman her birine on tabanında diye açtım parantezi. Geriye kalanları parantezin içine çarpım durumunda yazıyorum. bir bölü x artı bir çarpı bir bölü iki x eksi altı çarpı bir de şuradaki on. Eşitmiş sıfıra. Geldim buraya, logaritma on tabanında bu ifade sıfıra eşitse logaritmadan kurtarmak için onu alıp sıfırın altına attığımda on üzeri sıfır olur burası. O da neye eşit? bire. Şurayı da çarparsam on bölü x artı bir çarpı iki x eksi altı eşittir bire. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Ee, x artı bir çarpı iki x eksi altı eşittir on. X artı bir ile iki x eksi altıyı çarparsak iki x kare eksi altı x artı iki x eksi altı. Bu onu da karşıya atayım. Eksi on diye gelsin. Burada sıfır kaldı. Burası da iki x kare eksi altı x artı iki x'ten eksi dört x eksi altı eksi on daha eksi on altı yapar. Eşittir sıfıra. Her birini ikiye bölebiliyorum. X kare eksi iki x eksi sekiz. Ayıralım çarpanlarına. X'e x dörde iki. Eksi dörde artı iki. Her birini sıfıra eşitlersem x buradan bir dört gelir. Bir de eksi iki gelir. Çözüm kümemiz bunlar.
Geliyorum bir sonraki soruya. Logaritma iki tabanında x bir virgül otuz sekize eşit. Logaritma iki tabanında y bir virgül yirmi dörde eşitse diyor. X kare çarpı y nedir? Ne yapabiliriz burada? Logaritmadan kurtarabiliriz. Her ikisini de logaritmadan kurtarıyorum. ikiyi alıp karşıdaki sayının altına atarım. Yani x eşittir iki üzeri bir virgül otuz sekiz, y eşittir iki üzeri bir virgül yirmi dört yapar. X kare çarpı y'yi soruyordu. X buysa x'in karesi nedir? Her tarafın karesini alırım. X kare de buradan iki üzeri yedi, iki virgül yetmiş altı yaptı. Tamam. Y de buydu. O zaman çarpın bunları. X kare çarpı y eşittir iki üzeri iki virgül yetmiş altı çarpı iki üzeri bir virgül yirmi dört. Üslü sayılarda çarpma yaparken tabanlar aynısı üstler toplanır. iki üzeri iki virgül yetmiş altı ile bir virgül yirmi dördü toplarsanız dört olur. Yani bu da neye eşitmiş? on altıya. Logaritma seksen bir tabanında kök yedi çarpı logaritma kırk dokuz tabanında küp kök üç çarpı logaritma bir bölü dört tabanında yüz yirmi sekiz. Bu işlemin sonucu nedir diyor. Hepsini onluk tabana çeviriyorum. Logaritma kök yedi bölü logaritma on tabanında seksen bir çarpı logaritma on tabanında küp kök üç bölü logaritma on tabanında kırk dokuz çarpı logaritma on tabanında yüz yirmi sekiz bölü logaritma on tabanında bir bölü dört. Şimdi hepsini verilen sayıların kuvveti olarak yazalım. Kök yediyi nasıl yazarız? yedi üzeri bir bölü iki diye yazarız. Bu bir bölü iki de başa gelir. Bu sayı bir bölü iki çarpı logaritma yedi diye yazılabiliyor. Bölü seksen bir üç üzeri dörde eşittir. dördü başa getirdim. dört çarpı logaritma üç oldu. Çarpı küp kök üçte üç dışarıya üç üzeri bir bölü üç diye çıkar. Bu bir bölü üçü de başa getirirsek bir bölü üç çarpı logaritma üç bölü kırk dokuz yedinin karesidir. Kareyi başa getirdim. iki çarpı logaritma yedi çarpı yüz yirmi sekiz ikinin yedinci kuvveti yedi çarpı logaritma iki bölü bir bölü dörtte ikinin eksi ikinci kuvveti eksi ikiyi başa getirirsek eksi iki çarpı logaritma on tabanında iki olmuş oldu. Şimdi geldik sadeleştirmeye. Bakın çaprazlama gidiyor. Logaritma yediler gitti. ikiler gitti. Logaritma üçler gitti. Geriye kalan sayıların işlemini yapacağız. bir bölü iki çarpı bir bölü üç çarpı yedi. O da yedi bölü altı yapar. Paydada da dört çarpı iki çarpı eksi ikiden eksi on altı var. Birinciyi olduğu gibi yazarım. İkinciyi ters çevirip çarparsam bu da eksi yedi bölü doksan altı yapmış oldu.
Bir diğer sorumuz logaritma iki tabanında x artı logaritma x tabanında on altı beş diyor. Bu denklemin kökler toplamını bulun. Şimdi biz şunu biliyor muyduk? Logaritma a tabanında b'yi bir bölü logaritma b tabanında a diye yazabiliyor muyum? Evet. O zaman ben şuradaki logaritma iki tabanında x'e a dersem logaritma x tabanında ikide bir bölü a yapmış olmaz mı? Çünkü paydaya geliyor. Evet. O zaman burası bakın x tabanında on altıyı şöyle yazabilirsiniz. Logaritma x tabanında iki üzeri dört diye. dördü de başa getirirsek dört çarpı logaritma x tabanında iki yaptı. Düzenleyelim burayı. Logaritma iki tabanında x artı dört çarpı logaritma x tabanında iki eşitmiş beşe. Logaritma iki tabanında x'e ne demiştik? A demiştik. A artı x tabanında iki de tam tersi oldu dört. bir bölü a'dan dört ile çarptım dört bölü a eşittir beşe. Yapalım buradaki işlemi. Bununla bunu çarpıp dört ekliyorum. A kare artı dört bölü a eşittir beş. İçler dışlardan a kare artı dört eşittir beş a. beş a'yı karşıya attım. A kare eksi beş a artı dört. Çarpanlarını ayırırsam eksi dörde eksi bir. Her birini sıfıra eşitlediğimde a da buradan bir dört bir de bir gelir. Bakın şu anda biz kökleri bulmadık. A'yı bulduk. A diye neye demiştik? Logaritma iki tabanında x'e. O zaman logaritma iki tabanında x'i bir dörde bir de bire eşitleyeceğiz. dörde eşitlerim. Bir de iki tabanında x'i bire eşitliyorum. Logaritmadan kurtarın. ikiyi karşıdaki sayının altına atarsam iki üzeri dörtten on altı. ikiyi karşıdaki sayının altına attım. iki üzeri birden iki. Yani köklerimiz on altı ile iki oldu. Toplamları da on sekiz olmuş oldu. Bir diğer sorum. X üzeri ln x eşittir e üzeri on beş çarpı x kare denkleminin kökler çarpımını bulun diyor. Bulalım. Şimdi öncelikle şu yukarıdaki ln x'i aşağıya indirmek için her tarafın e tabanında logaritmasını almam lazım. Her tarafın ln'ini alıyorum yani. Buranın da buranın da. O zaman burası ln x üzeri ln x çarpı ln e eşittir, pardon burası ln e üzeri on beş çarpı x kare oldu. Yapalım şimdi buradaki işlemi. Yukarıdaki ln x başa gelecek. Getirdim bunu başa. Ln x çarpı aşağıdaki ln x eşittir. Çarpım durumu toplamaya dönüşür. Ln e üzeri on beş artı ln x kare. Daha sonra ln e üzeri on beşte ln'in tabanı e değil miydi? Yani burası logaritma e tabanında e üzeri on beş ise bakın bunlar aynı. O zaman on beşi başa getiririm. Bu on beşe eşitmiş. Buradaki ikiyi de başa getirirsek iki ln x olur burası da. Burada da ln x çarpı ln x. Ln x'i adlandıralım. Ln x'e ne diyelim? A diyelim.
Burası o zaman A çarpı A'dan A kare yapar. Eşittir on beş artı ln x'e A demiştik. iki A oldu. Hepsini bu tarafa atıyorum. A kare eksi iki A eksi on beş eşittir sıfıra. Çarpanlarını ayırırsam A'ya A, beşe üç, eksi beşe artı üç. Her birini sıfıra eşitledim. A buradan ya beştir ya da eksi üçtür. A diye neye demiştim? Ln x'e. Ln x eşittir beşe. Ln x eşittir eksi üçe. Ln'in tabanı neydi? E'ydi. Yani bunu logaritma e tabanında x diye yazarsak x de buradan ne gelir? E üzeri beş. Burada da aynısı. Logaritma e tabanında x eşittir eksi üç ise logaritmadan kurtardım. X de buradan e üzeri eksi üç. Bizden ne istiyordu? Kökler çarpımını bulmamızı. Çarpalım. E üzeri beş ile e üzeri eksi üçü çarparsak tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. E kare bulmuş oluruz.